Savaşa hazırlanır gibi silahlanan Yunanistan şimdi de İsrail'den füze almayı planlıyor. Yunan basınına göre o füzelerin Türkiye sınırına ya da Ege adalarına konuşlandırılması planlanıyor.
Türkiye'nin askeri üstünlüğünden rahatsızlık duyan Yunanistan savunma kapasitesini güçlendirmek için her yolu deniyor. Seçenekler arasında İsrail füzeleri de var. Üstelik bu füzelerin Türkiye'ye yakın konumdaki adalara konuşlandırılması gündemde. Atina merkezli Newsport sitesindeki habere göre Yunanistan ve İsrail arasındaki görüşmelerde son aşamaya gelindi. Yunan hükümeti yetmiş milyon euro karşılığında yirmi yedi adet Spike tipi füze sistemi alacak. Teslimat iki bin yirmi üç yılı başında yapılacak. Tank savunma sistemi olarak tasarlanan füzeler otuz iki kilometre menzile sahip. Yunanistan'ın Trakya bölgesindeki Evros iline konuşlandırılmaları planlanıyor. Dedeağaç merkezli Evros Edirne'ye komşu. Diğer seçenek de Türkiye'ye yakın Ege Adaları. Yunanistan daha önce de İsrail'den İHA kiraladı. Fransa'dan Rafale savaş uçağı satın aldı ve Amerika Birleşik Devletleri ile F on altı filosunun modernizasyonu için anlaşma imzaladı. Aynı zamanda F otuz beş satın almak istiyor. Savaşa hazırlanır gibi silahlanan Yunanistan, Türkiye karşıtı kışkırtıcı adımlarına da ara vermiyor. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias Doğu Akdeniz'deki Girit Adası'na gitti. Yanında Yunan Hava Kuvvetleri Komutanı General Floros'la Savunma Bakanı Yardımcısı Nikos Hardalias ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Atina Büyükelçisi George Tsunis de vardı. Dendias, Tahran'da Erdoğan, Putin ve Reisi'nin üçlü zirve yaptığı sırada Amerikalı Büyükelçiye Türkiye'yi şikayet etti. Amaçlarının Ege'de ve Doğu Akdeniz'de istikrarı korumak olduğunu savundu. Açıkça isim vermedi ama Türkiye'nin Rusya'ya karşı yaptırımlara katılmamasını eleştirdi.